Merhaba gençler.
Ma maviyle. Merhaba.
Merhaba.
Size bir soruyla geldim.
Nasıl bir soru?
Yandık.
Dün yarın olsaydı bugün cuma olurdu sözü hangi gün söylenmiştir?
Zengin beynim eror verdi.
Dur bir reset atayım.
Ne vuruyorsun ya?
Oğlum bizim memlekette teknolojik aletler vurunca çalışıyor. Belki faydası olur.
Allah Allah.
Hadi siz biraz daha düşünün bakalım.
Dün yarın olsaydı. Dün cumartesi, cumartesi yarın olsaydı. Buldum.
Neymiş?
Bugün yani pazar.
Harikasın.
Bende hala yok.
Geldi mi?
Yok. Yok bende <laughs> yok yani.